Bugün size anlatacağım hikaye yaşanmış bir hikaye. Hem de çok yakınlardan, Üsküdar'da bir evden bir hikaye. Bir öğrenci evi. Üniversiteli arkadaşlar kalıyorlar. Güzel hatıraları var o evde. O evlerde güzel olaylar yaşanmıştır. Güzel hayaller kurulmuştur. Güzel rüyalar görülmüştür. Bir dertleri vardır, bir gayeleri vardır. Bunun için uğraşırlar. Öğrencilere dersler anlatırlar, iftarlara giderler. Esnaflarla muhabbet ederler, komşularla muhabbetleri vardır. Güzel bir evdir. Bir gün yine evde öğrencilerin olduğu bir vakit, sabah kahvaltı yapılacaktır. Buzdolabının kapağını açarlar. O bildik bir manzara vardır öğrenci evlerinde, bilirsiniz. Birkaç zeytin, yarım limon sıkılmış ve salça kurumuş. Başka hiçbir şey yok. Bir ah çekerler, bir of çekerler. Dolabın boşluğunda yankılanır sesleri. Acaba derler öğrencileri göndersek mi evlerine? Yiyecek hiçbir şey yok. Parala bakarlar, ceplerde para yok. O sırada kapı çalar. Ve kapılar genellikle böyle zor zamanlarda çalar ve güzel insanlar olur kapılarda. Kapı çalar ve kapıda bir abi, bir esnaf, Şerif abi. Der ki gençler, evinizde talebeler vardır, ihtiyacınız vardır. Alın şu parayı, onlara kahvaltı yaptırırsınız, bir şeyler yersiniz. Mutluluklarına diyecek yoktur. Bir Allah razı olsun derler ki, öyle bir Allah razı olsun da denmemiştir belki de. Zor zamanlarda çalan kapılar, güzel duaların da kapısını açar. Öğrenciler de güzel bir kahvaltı yaparlar. İşte o Şerif abi bir gün iftara davet eder o evde kalan arkadaşları. Giderler hep beraber, sadece birisi gitmez. Yavuz isimli bir arkadaş katılamaz, bir mazereti vardır. Katılamaz, müsaade ister, ben gelmeyeyim der. İftara giderler, çok güzel bir iftar yemeği. Sonra eve gelirler teravihten sonra. Yavuz abi derler, keşke sen de gelseydin. Şerif abi senin gelmeni çok istiyordu. Ya iyi de der, ben Şerif abiyi aradım, gelemeyeceğimi söyledim. Niye o kadar ısrar etti? Vallahi Yavuz abi keşke gelseydin çünkü Şerif abi senden çok bahsetti. Sonraki günler, sonraki günler ta altı ay boyunca Şerif abi sürekli karşılaştıkları yerde Yavuz keşke sen de gelseydin abicim der. Yavuz da işin sırrını anlamaya çalışır. Hayırdır abi, yemekler çok mu güzeldi o yüzden mi gelmeliydim der. Bir türlü laf alamaz ağzından. Abi hayırdır, yoksa yemekler arttı da yenge fırça mı attı o yüzden mi gelmeliydim? Yavuz keşke sen de gelseydin der. Ama bir türlü sebebini söylemez. Altı ay sonra bir ayrılık günü Şerif abi göçer bu dünyadan.
Hani derler ya, güzel adamlar güzel atlara binip gittiler. O güzel adam da bir güzel at bulur kendine, uzaklaşır bu dünyadan. Geride dostlar bırakır, samimi arkadaşlar, çileli günler, dertli günler, tatlı günler bırakır. Hey gidi günler bırakır geride. Cenazesi kalabalıktır, sevenleri çoktur. Necip Fazıl tam dört inanmış adam istemiştir tabutuna ama Şerif abinin arkasında nice dört adam varmış, tam inanmış adam. Ve o cenaze namazında herkes üzgündür ama en hüzünlüsü de Yavuz abidir. Çünkü keşke sen de gelseydin cümlesinin sırrını öğrenmiştir Şerif abinin son anlarında. Der ki Şerif abi, o iftar günü, o Ramazan günü, hani sizi davet etmiştim ya, sizin geleceğiniz gün rüyamda Peygamber Efendimiz'i gördüm. Sofrada herkes vardı. Bir tek sen yoktun. Efendimiz gelen herkese tek tek sarıldı. Böyle sımsıkı sarıldı. Sonra gidiyordu. Ben onu kapıdan uğurlarken dedim ki, Ya Resulallah, keşke Yavuz da burada olsaydı. Döndü bana bir daha sarıldı. Gidiyordu. Ya Resulallah, keşke Yavuz da burada olsaydı. Döndü bir daha sarıldı bana. Ben bir daha söyledim. Ya Resulallah, keşke Yavuz da aramızda olsaydı. Efendimiz bir daha geldi, bir daha sarıldı bana. Yavuz, keşke sen de o gün orada olsaydın, o sofrada otursaydın, kaçırmasaydın bu güzelliği. Keşke sen de gelseydin. Yavuz'un içinde bir acı, yüzünde bir tebessüm. Efendimizin bulunduğu bir rüyada hiç olmazsa adı geçmiş. Rüyalarımızı süsler. Onun adının geçtiği bir rüyada adımızın geçmesi. Allah bize de nasip etsin böyle bir sonu, böyle bir rüyayı.